İsmi ne olsun? Karanlık Pati. Nasıl bir dünya olacak? O kadar da abartma. Bu arada bir yeri bana adayın burasını bir artık toparlayıp yani dolayı tam olarak buraya bir ev yapılabilir. Başlangıç evi değil bu arada. Bir dakika ya bu. Evet, eklemişsin. Ben bu koyunları bir avlayayım. 3 tane koyun yeterli. Bir kişiye her zaman belli. Yani bir tane logoyu ayarlanması gerekiyor. Bütün şeylerin. Bu arada. Affedersin de tam olarak o çocuklarla falan derdiniz ne acaba? Ben merak ediyorum da bu arada.
Kusura bakma. Et için. Et yüzünden yani. Bu arada bu nasıl? Ha. Ama sonunda <laughs> bu animedeki yani şey de düzeldi bu arada. De bir kısmı güzel. O yani bütün kişiler yani tam olarak savaştan sonra bütün karakterler banyo yani düğmeleri garip ya. <laughs> Banyo giriyorlar. Yani ama bu banyo da tam olarak bir de ana karakterlerimiz bir kedi ama bir yani bir cavanar bir kedi yani. Yani yavru bir kedi, kedi bedenine sıkışmış bir kedi. Ve bunun yani yan karakter olarak bir F. Yani bir artık garip yani <laughs> tam olarak. Ama bir sansürleseydiniz iyiydi be. Kabuslarıma dedi. Onlarınki çoğu olarak. Onlarınki kabuslarıma dedi.
Bir de yani o erkeklerin de ama aman ben sizin bu erkeklerin yani sellerinin dörünmesi sorun değil. Çünkü ben de erkeğim ya. Sonuçta yani erkeğin yani şeylerini dürebilir. <laughs> Tabii ki de izin verirse. Ya da yani nasıl bir durumda ya da onu yani yıkamak için bakabilir. Yani bacağı falan kırıksa ya da kolu tam olarak sorgulamayın. Ay. Ama senin boyu var ya. Böyle değil yani bacak kırılan bir kişi ninja ama tabii yani tam olarak tabii bir yani arkadaşın ya da bir ailenden bir kişi tam olarak <laughs> bacak kırılırsa ya da kolu onun yıkamasına ya yıkanmasına ya tam bu konu bir artık bu konu garipleşme başladı bu arada. Yani bir kessek bence iyi olur sanırım. Yani çünkü garipleşme başladı. Ve ben neden bu konuyu açmışsam? Bu animeden başladım da o konuyla neden devam etmişsem? Çünkü o animede ama affedersin de tam olarak o zırhlar pek yani konunuslu değil bu arada. Söyleyeyim.
Yani konu nasıl değil.